Türkiye'de üretim ekonomisi ithalatı iki tane bağımlılığı vardır. Birisi petrol, doğalgaz, enerji bağımlılığı ama diğeri de teknoloji bağımlılığı. Teknoloji bağımlılığından esasında önemli bir eğitim politikasıyla kurtulabiliriz. Türkiye'nin yetenek düzeyi oldukça düşüktür. Eğitim sistemi son yıllarda ideolojik boyutlara gelmiştir ve yetenek geliştirme unutulmuştur. Eğitim sisteminin en büyük ihtiyacı nitelikli insan gücüdür. Dünyada çok önemli bir transformasyon söz konusu. Konvansiyonel sektörlerden, konvansiyonel kapitalizmden dijital kapitalizme bir dönüşüm vardır. Dünya beşinci Endüstri beş sıfırı konuşurken, toplum beş sıfırı konuşurken biz henüz birinci sanayi devrimini, yani siyah beyaz televizyon dönemini yaşar gibiyiz. Akıllı telefonları kullanıyoruz ama akıllı işletmeleri kuramıyoruz. Akıllı tarıma geçemiyoruz. Türkiye'nin temel sorunları budur. Akıllı devlete, akıllı sanayiye ve akıllı kurumsal yapılara geçmektir. Kaynaklarımızı optimal kullanmaktır. Türkiye'nin yeraltı yerüstü zenginlikleri buna müsaittir. İnsan kaynağı zenginliği buna müsaittir. Yalnız eğitim politikalarımız bu anlamda geri kalmıştır. Dolayısıyla eğitime ciddi bir devrime ihtiyaç vardır. Bu bağlamda Türkiye'de yeni bir zeka devrimine, bir rönesansa ihtiyaç vardır eğitim sisteminde. Eğitim sistemi yeniden yapılanmadan ekonomik bir üretim modeli kurmamız söz konusu değildir. Dünyada üretim modelleri de değişmektedir. Buna ayak uydurmamız lazım. Dolayısıyla sektörel değişim, dönüşüm gösteriyor ki gelecek iki bin elli yıllarda mevcut mesleklerin birçoğu artık olmayacaktır. Türkiye'de üniversitelerimiz sadece diploma öğretmektedir. Biz üniversitelerimizi diploma öğreten değil, Ar-Ge ve inovasyon üniversitelerine dönüştüreceğiz. Türkiye'deki temel sorunlardan biri de eğitimde eşitsizliktir, eğitime erişmektir. Pandemi ortamında da gördük ki online eğitime sadece bilgisayar olmadığı için, internet olmadığı için milyonlarca çocuk ulaşamamıştır. Dolayısıyla eğitimde adaletsizlik söz konusu.